Rüyada çiçek görmek ne manaya gelmektedir? Rüyada çiçek görmek birçok şekilde yorumlanabilmektedir. Mesela rüyada görülen bir çiçek demeti ise zenginliğe, çiçek demeti aileden ya da akrabadan kalacak miras anlamına gelmektedir. Kısmettir. Eğer çiçekler canlılığını yitirmiş, solmuş ve dökülmüşse bu bir ölüme, üzüntüye, kedere, yaşanacak büyük sıkıntılara alamettir. Rüyasında çiçek gören kişi eğer evlenmemişse bu onun için güzel bir kısmet anlamına da gelmektedir. Bu kişinin yakın zamanda güzel bir evlilik yapacağına alamettir. Eğer rüyada birden fazla değişik türlerde çiçek görüldüyse bu da hayattaki tazelenmeye, yenilenmeye, hayırlı işlere yorumlanmaktadır. Kırmızı karanfil görülürse bu namuslu bir hanımla yorumlanır. Eğer bir beyefendi rüyasında yerdeki karanfil alıyorsa bu kişinin akrabadan zengin, asil, görgülü, güzel bir hanımla, bayanla evleneceğine işaret eder. Rüyada çiçek görmek hanımlar için çok mutluluk verici bir habere ve hamileliğe de işaret etmektedir. Rüyada saksıda çiçek görülmesi evlilik anlamına gelir. Eğer erkek rüyasında saksıda çiçek görürse bu onun, bu onun güzel bir hanımla evleneceğine işarettir. Bekar kişiler için evlilik anlamına gelen saksı çiçeği evli kişiler için evladının hayırlı olacağı, yani hayırlı evlada işarettir. Evli kişinin saksıda çiçek görmesi aynı zamanda ailesinden olan bekar birinin evliliğine de alamettir. Rüyada güzel kokulu çiçek görmek ise, çiçek eğer kokusuzsa buna rağmen güzelse bu uzun ve güzel bir hayata işarettir. Eğer çiçek kurumuşsa rüya sahibinin dünyasının noktalandığına alamettir. Güzel kokan çiçek rengi fark etmeksizin hayırlı şeylere işarettir. Rüyada çiçek tohumu görmek ise bu rüya kişinin kısa zamanda olmasa da belli bir zaman zarfında istediklerinin gerçekleşeceğine alamettir. Rüyada çiçek almak ise hayırlı ve güzel haberlere işarettir. Rüyada çiçek bahçesi görmek ise kişinin hayallerinin, dileklerinin ve umutlarının gerçekleşeceğine işarettir. Rüyada zamanla ağaçta açan çiçekleri görmek kısmete ve kazanca işaret eder. Ağaçtaki çiçekler eğer beyaz ya da sarı ise bu çok daha hayırlara yorumlanır. Rüyada çiçek buketi görmek ise beylerde ve hanımlarda aynı zamana aynı anlama gelmez. Çiçek demeti henüz evlenmemiş bekar hanım için evlenmeye, evlenmemiş olan beyler için de güzel ve mutlu haberlere işaret eder. Çiçek buketi evli kişiler için de gelecek olan misafirlere ve mutlu edici olaylara alamettir. Rüyada çiçek saksısı almak ise çok anlamlı hediyeler almak, sevinçli bir haberi sevdikleriyle kutlamaya alamettir. Rüyada tarladan çiçek toplamak ise Dileklerin gerçek olmasına yorumlanır. Hayırlı haberler alarak sevinmeye işarettir. Rüyada kasayla çiçek almak ise darlıktan kurtulmak ve rızkın artması şeklinde de yorumlanır. Rüyada yapay çiçek satın almak ise evliliklerde huysuz ve evliliklerde huysuz bir eşe sahip olmak, başlangıçta iyi ilerleyen arkadaşlıkların daha sonra maddi çıkarlar doğrultusunda şekillenmesinden dolayı üzüntü duyulacağına işaret etmektedir. Rüyada çiçek hediye etmek ise evli birinin eşine çiçek verdiğini ya da hediye ettiğini görmesi ise ikinci bahar anlamına gelir. Aşk tazelemek şeklinde yorumlanır, aile huzuruna işarettir. Rüyada beyaz karanfil sipariş etmek, düşmanla yapılacak anlaşmalara ve ateşkese, sarı karanfil sipariş vermek hastalanarak yatağa düşmeye, siyah çiçek siparişi vermek acı haber almaya, sevilen bir kimsenin vefatından sonra yas tutmaya işarettir. Rüyada camdan çiçek yapmak ise güzel ahlak, iyi huy sahibi olmaya, vatanına hizmet eden biri olmaya, yalandan uzak yaşamaya işarettir. Rüyada vazoya çiçek koymak ise hasta biri için yakın zamanda sağlığındaki olumlu gelişmeler sayesinde yüzünün güleceğine ve daha iyi hissedeceğine yorumlanır. Rüyada çiçek dükkanı açmak ise bereket olarak yorumlanır. Rüyada toprağa çiçek diktiğini görmek ise rüya gören kişinin zorlukları yılmadan aşacağına, sevdiklerini her türlü olumsuz şartlardan koruyacağına işarettir. Rüyada çiçek yediğini görmek ise yaşlılar için çocuklarından maddi yardım göreceklerini, el üstünde tutulacaklar, ömürlerini son gününe kadar rahat edeceklerine yorumlanır. Rüyada çiçek serpiştirmek ise rüya gören kişinin iş hayatı son derece güzel olur. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.